Haftada 60 saat çalışıyoruz. O hafta nöbetim varsa 72 saat.
Evinle işin ayrı semtlerdeyse gerçekten bugün içerisindeki mesai saatlerimiz 12 saati buluyor.
Eve gitmemiz saat 8.30'u buluyor. Çocuğuma ayırabildiğim vakit akşamları sadece günde 1 saat. Bu da yeterli değil.
Sadece cumartesi günleri tam gün çalışarak pazar günleri bir tatilimiz oluyor.
Bir pazar günümüz var. Ne anneme, ne babama, ne arkadaşlarıma, ne de kendime vakit ayırabiliyorum.
Pandemi sürecinde akşam 6'da çıkmak sadece bir saat bizim için çok çok değerliydi.
Bizler sağlık çalışanları olarak birçok hakkımızdan mahrumuz. Birlikte başarabiliriz diye düşünüyorum. Bir araya gelirsek mutlaka başaracağımıza inanıyorum.
Türkiye'de 27 bine yakın eczane var. 75 binin üzerinde eczane teknisyeniyiz. Birlikte olursak başarabileceğimize inanıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi biz birlikte güçlüyüz.
4857 sayılı İş Kanunu'na göre 45 saat çalışmamız gerekirken cumartesi günleriyle beraber 60 saatin üzerinde çalışmaktayız. Tüm yetkili makamlardan çalışma saatlerimizin mevzuata uygun bir şekilde düzenlenmesini temenni ediyoruz. Karanlıkla mücadele etmeyen aydınlığı, zorlukla mücadele etmeyen kolaylığı, sıkıntıyla mücadele etmeyen mutluluğu göremez.